Baba bu camiyi ben hiç görmedim burada. Ben şaşırdım bu camiyi böyle görünce.
Şimdi bu caminin tarihi çok eski. Şimdi 72'lerde bu caminin yapılış tarihini, yani temelini ben hatırlıyorum. Çünkü o zaman biz bu yapan arkadaşların ekinlerini direrdik. Bizim o tarlalarda ekinler vardı. O ekinlerini dirdiğimiz zaman biz burada gelir bu adamlarla görüşürdük. Hatta o kerpiçlerini de böyle 3 kol kaydılardı. Sonra 2'ye düşürdüler. Köye bu yapılan cami ilk yapılan cami. 70'de 72'de biz askere gitmeden önce, hatta askere giderken ben burayı baktım da yanından geçmiştim. Şöyle çatıya çıkmıştır. Tabii kıyıda kenarda kaldı. Şimdi bu karşıdaki camiye taşındı. Taşınınca bura böyle şey kaldı yani. Bura böyle bakımsız kaldı. Ama yine de ayakta duruyor. Geçmişler insanı hüzünlendiriyor. Şu camiye bir bak ya. Şu camiye bir bakın ya. Bakalım kimler geldi, kimler geçti, kimler namaz kıldı, kimler bu camide emeğe kaldı. Kiminin bu camide mesela elinin teri kaldı. Belki adam hiç 25 kuruş almadan bu camiye çalışmıştır. Hepsinden Allah razı olsun. Selamun Aleyküm. Subhanallah. Oo. Maşallah.
Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Bayram gezmesine giderken yolda çok enteresan bir yapı gördük. Bayağı eski bir cami, terk edilmiş ve artık kullanılmayan bir cami. Babamla dikkatimizi çekti ve bu camiyi incelemek istedik. Seninle bu camiye bakalım, biraz inceleyelim seninle birlikte.
Tamam, inşallah.
Baba, caminin kapısı nasıl?
Caminin kapısı çok enteresan ve çok güzel, çok ve el sanatı bu.
Evet.
Bu bak ta 70'lerde yapılmış, daha bugün kurulmuş gibi.
Evet, evet.
70'lerde yapılmış, 73'lerde.
İçeri girelim bakalım.
Daha şöyle girelim içeri. Subhanallah. Subhanallah. Oo. Şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Şu ağaçlara bak. Şu ardıca bak ya, 10 metre uzunluğunda. Ardıç.
Şuraya taktım baba.
Ardıç ağacı. Vay be. 10 metre uzunluğunda bir ardıç. Hey kurban olduğum Allah'ım. Çok eski bir eser bu. Zaten ecdat bu şekilde yaparmış. Bütün ecdat eski eserleri bu şekilde çok intinalı yaparmış. Şu mihrabı yine de terk edilmiş ama yine de çok güzel.
Baba mihrap betondan değil mi? Beton.
Bu beton canım, bu beton da bunu el sanatıyla da yaparlar. Bu betondan yapılmış. Yani bu beton, alçı vesaire bu yapılmış ama bunu el sanatıyla da yaparlar. Evet. Evet, bunlar bütün boya.
Baba şu tabut herhalde.
Ama bu bir şey. Tabut bu, şu bir mefta yıkama şeysi. Tezgahı. Şu bir tabut. Bu başka yerden gelmiş ama yine de güzel. Cenaze yıkama şeysi. Masası.
Bakalım buradan kimler geldi, kimler geçti.
Bakalım burada kimler yıkandı, kaç defa, kaç defa, kaç kişi yıkandı. Cenab-ı Allah bilir. İnsan hüzünleniyor ya. Vay be, eski bir cenaze yıkama şeysi. Subhanallah. Vay be.
Baba ardıç ağacı dediğin şu karşıdaki ağaç mı?
Ardıç ağaçı yukarıdaki bak 10 metre uzunluğunda. Onda ek yok. Bak şunda da ek yok ama o ardıç. Tabii şu ardıç değil, bu karaoğlan kavağı. Ama o ardıç. Tabii ardıcın ömrü 100 sene, 1000 sene.
Baba bu bina kerpiç bir bina mı burası?
Bu bina kerpiç. Bu bina kerpiç.
Bize biraz anlatır mısın?
Ya.
Kerpiçi nasıl yapıyordunuz?
Ya kerpici biz bu kalıp çakıyoruz aynen böyle şu oluk şeklinde.
72.
Şu şekilde kalıp çakıyoruz. Bu kalıba çamuru dolduruyoruz ve çekiyoruz, kuruyor. Getirip inşaata koyuyoruz. Yani çok enteresan ve çok güzel bir iş idi kerpiç.
Peki bu kerpiçin içerisinde neler oluyor?
Kerpicin içine sadece saman olur ama bir çölün bir özel toprağı var. Bu çölde o topraktan saman katmıyoruz. O çölün toprağına saman katıyoruz. Ama normal, diyelim ki normal şu tarladaki topraklara saman katıyoruz. Çünkü eğer saman katmazsak kerpiç dağılır.
Baba bak burada bir mesela örneği var değil mi?
Ha tabii tabii. İşte şura mesela bak kerpiç işte.
Bu ağaç, bu da çakılmış bir ağaç. Bak kerpiç, şunlar kerpiç bak.
Toprak zaten baba.
Bak şu suva zaten belli. Kerpicin mayası bu suva. Bak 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 şu suva bak bak.
Bak içinde şey de var.
Evet evet, saman var zaten bu.
Saman da var.
Bu da caminin suvası da çamur. Yani kerpiç, inşaatı kerpiç ama suvası da çamur. Bak içinde samanlar var zaten. İçi de kerpiç. Aynen kerpiçte de bu saman var. Şu samanlar. Eğer bu samanı katmazsak bu duvar çatlayıveriyor.
Bunun içinde o zaman hem toprak, hem saman, hem de su.
Toprak, saman, su tabii. Tabii su mayası.
Peki bu beton kadar sağlam oluyor mu baba?
Ya beton kadar sağlam. Betondan sağlam olur bu. Eğer güverçili olmazsa bu toprak hem sağlıklı hem de betondan çok sağlam olur. Bak şu cami en az 50 senelik. 50 senedir bu daha duruyor bu duvar. Ama bir betonun 100 sene de inşaatlar mesela o yapılmış olan 70'te inşaatlar zenzele oldu. Zenzele olunca toprak oldu. Duman oldu yani. Bunlar zenzele olduğu halde yıkılmıyor. Kerpiç nedirseniz deyin çimentodan ya şeyden çok sağlamdır.
Peki baba burası yazın serin, kışın sıcak.
Bu kerpiç yazın sıcak olur, kışın sıcak olur, yazın serin olur. Kerpicin özelliği bu zaten.
Aynen taş evlerde olduğu gibi değil mi?
Evet, taş evlerin olduğu gibi.
Yazın serin, kışın.
Yazın serin, kışın sıcak.
Bir de duvar bayağı kalın baba.
Canım duvar 50 santimli. 50 santim. Bu bir ana, bir de kuzu. Yani bunun yapılış tarzı. Bir ana bir kuzu, bir ana kuzu. Zaten bunu komple bir tane ana atmıyoruz yani. Şuraya bir tane ana atıyoruz. Yanına bir tane kuzu. Tabii. Kalıbımız da bizim 4 tane kerpiç olur. 2 ana, 2 kuzu olur. Ha, o çektiğimiz zaman dördünü birden çekeriz. Ben şunu söyledim ama bu şekilde bir tane kerpiç çekmiyoruz biz. Bir seferde 4 tane çekiyoruz. 2 kuzu, 2 ana. Ha, anayı buraya koyuyoruz, kuzuyu onun karşısına koyuyoruz.
O zaman şöyle mi baba, doğru anlayayım.
Evet.
Bir tane ana böyle koyuyorsun.
Ha, tamam.
Sonra ananın birini de şöyle koyuyorsun.
Ha.
Kuzuyu da bu tarafa koyuyorsun.
Kuzuyu oraya.
Evet.
Yani makaslıyorsun.
Sağlam olsun diye.
Ha.
Birbirinin üstüne bassın.
Birbirinin üstüne basacak ve bir bütün olur. Mesela anayı ananın üstüne koyduğun zaman ana gider, kuzu kalır. <laughs> Ya.
Ama biraz da şu içeriye bakalım.
Şuralar bak mesela bu semaver. Şurası semaver.
Burada bayanlar namaz kılardı aslında. Burası bölünmüş. Bayanların namaz kılma çevresi. Bunlar mafli. Buradan merdiven olur. Merdiveni burada çıkar. Karşında korkuluğu falan olur da. Tabii şimdi burayı sokmuşlar, şey yapmışlar. Yani eski bir eser burası. Bak tabanlar o zaman şey çakılmış. Yani düz tahtadan çakılıyormuş. Halbuki ise demek ki o zaman şey yokmuş yani. Taban makinesi yokmuş. Tabii bu 74'lerde. Bak taban düz tahtadan çakılmış. Ama yine de iyi yani, kendini koruyor. Bir mahsuru yok.
Peki bu taşlar nereden gelmiş olabilir?
Bu taşlar kale taşı. Kaleden getirildi bunlar. Kale taşı bak, hep kale taşı bak bak bak. Hep merkezli bunlar. Bak köşeli. Hatta şurada bak 1 9 4 şey, bak 1 9 4 he 1964 60 60 bak burada yazıyor.
Bir şey yazıyordu da tam bilemiyorum. Belki 1970'li yıllara yazmış olabilir. Evet, öyle bir şey yazıyor.
Şu bak bu taşın üstünde yazıyor ama geometrik. Bak şu taş yuvarlak. Bunlar hep yani efsane taşı bunlar. Normal taş değil.
Bunlar
Kale yıkıntılarından geldi bu taş.
evet, o yakınlardan gelen, höyüklerden gelen taşlar.
Evet evet, yörük taşlar bunlar.
Hadi gidelim baba.
Çünkü bu taşı eğer koymasalardı bu direkt çökerdi. Bak yıllardır daha çökmüyor. Ama şu ardıç benim çok hoşuma gitti. Şu bak ya 8 metre uzunluğunda ya. 10 metre uzunluğunda. Bir ardıç bu.
Ya.
Ya ama ecdat bunun değerlendirmesi lazım.
Hadi gidelim baba.
Yani burayı muhafaza etmesi lazım. Burayı kıymetli tutması lazım.
Şu an durumu çok kötü değil ama yine de işte.
Yo yo, durumu iyi canım. Şu anda yani kapısı değer ya. Bu caminin kompleden şu kapı değer.
Evet, ne güzel kapısı var.
Bak kapısı çok güzel.
Hadi gidelim baba.
Hadi selamünaleyküm. Allah işinizi rast getirsin. Bu cami 50 sene 73'ten bu tarafa hizmet vermiş. Canım ya bunun, siz bu hizmeti, siz de buna hizmet etmeniz lazım. Mesela buraları sokacaksınız, düzelteceksiniz. En az bura bir vakıf olsun yani. Gelip giden yatsın. Selamünaleyküm. Şimdi bu camiyi ziyaret ettik. Kapısını, içini, dışını ve kerpiçlerini ve caminin dilinden bir şeyler söyledi, bir şeyler anladık. İnşallah siz de abone olursunuz. Siz de bizim kadar anlarsınız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah işinizi rast getirsin. Yolunuz açık olsun. İnşallah abone olmayı ihmal etmeyin. Çünkü abone olduğunuz zaman çok şeyler göreceksiniz.
Hadi el sallayalım baba.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selam. <laughs> Subhanallah.
<laughs> Selam. Allah'a emanet olun, Allah'a emanet olun, Allah'a emanet olun. Saygılar, saygılar, saygılar.